Taziyeyi de kapsar o. Taziye işlerine değerli kardeşlerim, normalde taziye işi 3 gündür. Normal taziyelik 3 gün, 3 günde sınırlıdır. Ancak deniyor ki kitaplarımızda istisnai olarak uzak yerlerden gelmiş, uzak yerlerden gelene zaman, gün sınırı yoktur. Uzak yerlerden akrabası var, yakını var, şu bu. Sonra duymuştur, gelememiştir. Ha, onlar müstesna ama diyelim ki işte konu komşu yakınları 3 gün içerisinde taziyelerini yaparlar ve taziyede bir kişi bir defa gelir. Hocalarımız müstesna, tabii hocalarımızı çağırırlar. Hocalar bunların dışında ama taziye bir defa yapacağız. Yani bir kişi bir taziyeyi bir defa yapar. Efendim sürekli oraya gitmeye gerek yok. Bu da şimdi biraz da bu taziye evlerinde bu biraz usulün dışına çıkıyor değerli kardeşler. Bu bir. İki, yine sünnet olarak taziye evlerinde sünnet olarak cenaze yakınlarından, cenaze evinden deniyor doğrudan doğruya, yemek çıkartmak mekruhtur. Peki ne olacak? İşte komşuları getirecek. Eskiden böyleydi değil mi? Eskiden böyle bir cenaze olduğunda herkes çorba pişirmiş, pilavı pişirmiş, ne yapmış ise evinden bir tabak alır, cenaze evine götürür, orada beraberce yenirdi. Sünnet odur. Ama şimdi bakıyorsun, bazıları da tabii ya niye karışıyor falan, mirasçıların canı öyle istiyor falan. Değil kardeşim. Yani biz canımızın istediğini yapamayız ki, sünnete uygun yapalım. Yani biliyorum sen o parayı bir hayır için harcıyorsun. Değil mi? Mutlaka hayır olur diye harcıyorsun. Ama harcadığın para hayır yerine geçmiyor. Niye? Sünnete uygun değil. Sünnete uygun değil. Onun için bu Maraş'ta biz bunu müftülük olarak kaldırmaya çalışıyoruz. Lakin gücümüz yetmiyor. Öyle bir kökleşmiş, hele bilhassa bu belediyelerimiz Allah razı olsun çok güzel taziye evleri yaptı. İşte taziye evleri açıldıktan sonra orada işte 2 gün, 3 gün, 5 gün cenaze sahibi yemek çıkarıyor. Ondan sonra bir gelen 1, 2, 3 sürekli geliyor. Olmaz. Yani sünnete uygun değil. Sünnet bir defa çıkacaksın kardeşim. Bir defa çıkaracaksın. Bir defa. İkinci sefere yok.
Ondan sonra cenaze evinden yemek veriyor. Ha, bugün şöyle oluyor mu? Ya şimdi deniyor ki cenaze evinden değil de yakınları. Ya biz kendimiz yapıyoruz işte, bir kendimize göre bir şeyler, gelen misafirlerimize bir şeyler sunmak istiyoruz falan. Bu da çok yine sünnete uygun olmuyor. Niye? Değerli kardeşlerim, adet haline geldiğinde şimdi o cenaze merasiminde ya da cenaze evinde çıkan yemeğin nereden çıktığını ne bileceksiniz? Ya da sen ne bileceksin? Hayır, cenaze evinden değil de yakınları onu aldı, onu bilemeyiz. Çoğu ne diyor? İşte cenaze evinden çıktı bu. Cenaze sahipleri bu yemeği çıkarttı falan. O zaman ne oluyor? İşte her cenazesi olan o masrafın altına girmek zorunda kalıyor. Hatta öyle yerlerde duyuyoruz hocam. Adam geliyor, bankadan kredi çekiyor. Aman sağa sola rezil olmayalım, ayıp olmasın, yüzümüz utanmasın. Ya seni utandıran nedir kardeşim? Seni utandıran yanlış bir adettir. Utanıyor vatandaş tabii. Yani birçok şeyler utanarak yapıyor zaten, değil mi? Yani bunu işte falan yapıyor, filan yapıyor. O yaptı, bu yaptı, ben yapmasam ayıp olur şeklinde. Yani bunun eğitimini vermemiz gerekiyor, almamız gerekiyor. Efendim, durum bu şekilde. 3 gün cenaze, pardon, taziye, bugün 3 gündür. Uzaktan olanlara herhangi bir sınır söz konusu değil.
Hocam 3 gün içerisinde bir de gene gelip ayrıca Mevlid-i Şerif okutturuyorlar, Yasin-i Şerif okutturuyorlar. Bu nasıl oluyor? 3 gün içerisinde zaten taziye var. Bir de ayrıca Mevlid-i Şerif okutturuyorlar.
Hı hı.
Bu Mevlid-i Şerif'in de okunması bilhassa herhalde benim duyduğum görüşüme göre kendisini şeyinden de olsa iyi olmaz mı? Kendinin yani kazancından olsa iyi olmaz mı? Yani 3 gün içerisinde Mevlid-i Şerif okutturuyorlar. Bir gün taziye geliyor, üçüncü gün yine taziye var deniyor.
Hı hı. Evet.
Üçüncü gün taziye yine geldiğimizde bir de Mevlid-i Şerif okutturuyorlar.
Hı hı.
Mevlid-i Şerif'in okunması için kendisinin herhangi bir kazancından verilmesi caiz değil mi?
Şimdi o şöyle, Mevlid sünnet değil, vacip değil, farz. Ama bizim kültürümüzde farz gibi telaffuz ediliyor.
Yani bu konuda şöyle deniliyor, mevlid zorunlu değil ama bunun bir takım faydaları da vardır. Nedir faydaları? İşte bu cenaze vesilesiyle hısım akraba, eş dost bir araya geliyor, birbirini görüyorlar, kaynaşma oluyor. Ondan sonra orada tabii yapılan merasimde Kur'an okunuyor, mevlid okunuyor, bazı nasihat ediliyor. Bunların da faydası var. Ancak zorunlu değil. Yani zorunlu hale getirir, bunu zorunlu olarak düşünürsek o zaman yine yanlış yaparız.
Hocam bir de dinimizde 40. Gece, 52. Gece bir şey var mı?
Onlar da yok.
Yok değil mi?
Tabii yani 40.
Öyle yapıyor ya, onu soruyorum.
gece, 50. gece, 7. gece, 5. gece böyle bir gece yok. Onun efendim bir cenazenin gecesi, günü ilk vardığı andır. İlk vardığı an Cenab-ı Hak tüm kardeşlerimizin sualini asan eylesin inşallah. İlk vardığında, yani şöyle, kısaca şöyle değerli kardeşlerim, bir kişi, mümin bir kişi, ruhu alındığında, Ezrail Aleyhisselam tarafından alındığında o Cenab-ı Hakk'ın hazır bekleyen müjdeci meleklerine teslim edilir. O müjdeci melekler onun ruhunu hadis-i şerifte da bildirdiği gibi onun ruhunu yedi kat semalarda taşır. Ve Cenab-ı Hak onu müjdeler, onu tekrar siz cesedine havale edindir. Ve o da mezara indiği an. Yani kişi vefat ettiğinden mezara indiği ana kadar onun ruhu, müminlerin ruhu, tabii müminlerin, Müslümanların ruhu bu şekilde yedi kat semaları böyle seyran ederek Cenab-ı Hak efendim gideceği yerleri, zaten Peygamber Efendimiz bir kişi cennet mi cehennem mi gideceği yeri görmeden ölmez diyor. Ölmez. Efendim sonra mezara geldiğinde tekrar geri aynen böyle ruhu cesede iade edilir. Çok kısa bir zamanda münker ve nekir melekleri gelir. Kısa bir ona efendim soru sorulur. İşte Rabbin kimdir, dinin nedir, kitabın nedir, nebin nedir şeklinde sorular sorulur. Bunlara cevap verdikten sonra tekrar ruhu oradan ayrılır. Şey böyle yani, müminlerin ruhu böyle Mümin olmayanları anlatmaya gerek yok. İçimiz kararmasın. Efendim, Cenab-ı Hak hepimize kamil iman nasip eylesin. Evet, yani o oraya vardığında mutlaka hesapla karşı karşıya meleklerle, meleklerin suallerine mutlaka karşı gelecek. İşte onun için de ona hemen definden sonra telkin veriliyor ki inşallah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Sordular, Ya Resulallah, hani selam veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam selam veriyor. Mezara girerken ya ehlel kubur diye selam veriyor. Siz geldiniz. Biz de yakında inşallah size kavuşacağız diye selam verince Ya Resulallah, ölülere nasıl selam veriyorsun? Ölüler senin selamını alırlar mı? Evet. Ölüler bizim selamımızı alırlar. Bizim selamımızı duyarlar. Selamımızı alırlar. Ama biz onların tekrar aldıklarını ve bize iade ettiklerini ve aleyküm selam diyorlar ya, efendim, onu duyamayız buyuruyor. Şimdi aynı şekilde yine cenaze defnedilirken kimler kendisini defnediyor, kimler var başında, kalabalığı aynen görür. Aynen görür, bundan haberdar olur. Ama onu defnedenler, onun üzerine toprak atanlar gafildir. O gafil değil. O gafletten uyanmıştır artık. O her şeyi ayan beyan biliyor. Ama gafil olan üstündekiler bizleriz yani. Bizleriz. Evet. Soruna cevap oldu mu?
Hocam,
Olmadı mı?
Sorunun cevabını ben alamadım. Çünkü
Nasıl demiştin? Çok özür dilerim. Ne demiştin?
ben 3 gün içerisinde bir de mevlid okutuyorlar. Mevlid-i Şerif okutulur için kendi şeyinden, kazancından vermesini, hani müftü dahi alsa dahi 3 gün içerisinde, evet, bu caiz olmadığını söylüyor.
Ha, tamam. Oraya diyecek unuttum. Ha.
Ben de onun için kestim.
Şimdi şöyle bak, çok güzel. Diyor ki İbrahim abi, okutulan mevlidin masrafı cenazenin mirasından alınmalıdır.
Evet, evet, evet.
Öyle mi diyor? Yanlış. Bu çok yanlış. Bir defa bir kişi öldüğünde, bak bir kişi öldüğünde, efendim,
10 dakika. Hocam 10 dakikaya kadar namaz kılınacak mı?
Namaz yaklaşıyor hocam.
namaz
Hocam 10 dakikaya kadar namaz kılınacak mı?
cenazenin mi?
Aynen aynen.
Öyle ikindiye ne haber var?
Hocam.
İkindiye yaklaştıysan ikindiden sonra kadar.
Hocam değil.
Hocam ulaştıramayız. Onlar ikindiyi geciktiririz.
Vallahi ben haber veririm sana.
İkindiyi geciktiririz. Güzel kardeşim.